Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hüptrik'i Bul oynayacağız arkadaşlar. Hüptrik'i Bul'un sonunda bir tane ödül var. Ödülümüz Adidas parfümü. Adidas parfümünü bile getirdik. Şimdi ilk başta şurada bir tane ipucumuz var. İpucu şöyle. Şöyle tek elle açayım. Size okuyayım. Ben ilkim. Arkandan bakarım sana. Yani bir şeyin arkasındayım. Bul beni. Tamam. Ben ilkim. Arkandan bakarım sana. Yani bir şeyin arkasındayım. Şurada olabilir misin? Yok galiba. Bakıyoruz. Şuna bakarsanız arkadaşlar, bu bitik. Bir şeyin arkasındayım. Yok. Nerede olabilir ki? Ha. Ben çık ve buraya koyulmuş arkadaşlar. Bu arada ben de yerlerini bilmiyorum arkadaşlar. Kardeşim sakladı hepsini. Şimdi bakalım. Şöyle ışıkta durmayalım. Heh. Heh. Ben ikinciyim. Siperde yatarım. Yüksekteyim azıcık. Şimdi azıcık yüksekteyse bu siperde yatarım. Burada mı acaba? Yok, olamaz zaten. Siper. Siper dediğimiz bir çukur. Çukursa burada mı lan? Burada yok. Ana. Siper. Siper şimdi bir çukur. Çukursa bu. Nerede olabilir ki? Şuralarda gene olabilir mi? Yok. Şurada lan. Burada da değil. O da küçük zaten arkadaşlar, o yüzden.
Öf. Gördünüz mü buradaki sarılığı? Buraya baktık ama biz ya, neyse. Bir dakika. Şöyle. Hoppa. Heh. Ben üçüncüyüm. Kalemci başı derler bana. Kalemci başı. Kalemlerim burada. Yok. Yok. Nasıl olmaz? Yok. Yani ne yapacağız? Şuna bakın ya. Vallahi olamaz ki. Aha. Bu son. Hemen bulalım. Hop. Hemen açtık. Ben o videodaki kutudayım. Bu yok ha. Öf, olmuyor. Ben finalim. Bir video çekmiştim. Ben o videodaki kutudayım. Bul beni. Ben finalim. Kutulu bir video, ne videosu çektik biz? Minecraft videoları, deney, hidrolik pres, başka Plants vs Zombies, FIFA. Ha! Muhteşem ekipmanlardan vardı ya arkadaşlar, mouse. Mouse'un kutusu nerede ya? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada. Burada hiç yok. Dur. Bu mouse'un kutusu mu? Bu mouse'un kutusu değil ya. Dur. Aha. Gizli dolabımda. Bulduk.
We are the champions. Adidas parfümümüzü de bulduk. Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bu videoyu da paylaşmayı unutmayın. Bay bay.